Sanat Kritik sunar. Freud Diye Diye. Roşa ve Projektif Testler Derneği'nin katkılarıyla. Podcast görselleri için Mehmet Ali Kalacı'ya, jenerik müziği ve teknik altyapı için Ömer Şahin'e teşekkür ederiz. Editör Tevfika İkiz. İrem Erdem Atak anlatıyor. Karanlık Kıta'da Kısa Bir Gezinti.
Sigismund Shlomo Freud ya da Sigi, uzun boylu, esmer, çekici, genç bir kadın olan Amelia'nın ilk çocuğuydu. Orta seviye bir Yahudi yün tüccarı babası Jacob, annesi Amelia ile evliliğini yaptığında kırk yaşında, Amelia ise yirmi yaşındaydı. Freud on yaşına gelmeden altı kardeşi daha doğmuştu. Çocukluğu boyunca annesini hep yeni gelen bebeklere kaptırmıştı adeta. Çelik iradeli, saldırgan, başkalarının hislerine duyarsız, kendi bildiğini okuyan biri olarak anlatılan Amelia, otoritesini özellikle kızlarına yöneltmişti. Erkeklere kadınlardan fazla değer veriyor, oğullarına özellikle ilk oğlunu kayırıyor, onun başarısıyla ilişkili olmaktan güç alıyordu. Sigmund annesiyle ilişkisinde gayet uyumlu bir duruş sergiliyor, duygularını sıkı bir biçimde kontrol ediyordu. Bu kontrol çocukluğundaki en belirgin özelliğiydi onun. Özel, başarılı çocuk rolünü üstlenmiş, kendini kitaplarına ve ödevlerine adamıştı. Duygusal ilişkilerden, özellikle kızlarla ilişkilerden uzak duruyordu. Son derece ahlaklı, aşırı dikkatli, kendini ifade etmeyen, belki de sansürleyen bir çocuktu. Freud genellikle kadınları çok az anladığını iddia etse de kadınlar onun hem kişisel yaşamında hem profesyonel hayatında çok önemli roller oynadı. Freud, annesinin en büyük çocuğu ve en favorisiydi. yirmi beş yaşına geldiğinde Martha Bernays'i görür görmez aşık oldu. Nişanlandıklarını gizlemelerinin nedeni, Freud'un maddi durumu nedeniyle Martha'nın annesinin evlenmelerine izin vermeyeceğinden korkmalarıydı. İri gözlü, solgun güzel Martha, Freud için son derece romantik bir imgeydi. Biricik sevgili yavrucuğum, güzeller güzeli tatlı sevgilim, küçük tatlı kadınım, en kıymetli hazinem diye başlayan mektupları da bunu gösteriyordu. Çocuklara bakmak amacıyla Freud ve karısının yanına taşınan Martha'nın kız kardeşi Mina ise entelektüel, edebiyat tutkusu olan, asi ruhlu ve ablasına göre daha çekici bir kadındı.
Freud'la Minna arasındaki ilişkinin sadece entelektüel bir yoldaşlık mı olduğu, aralarında bir cinsel ilişkinin olup olmadığı hep tartışıldı. Freud'un cesareti ve dehası sayesinde başardığı şey, geçerli bir hastalık tanısının bile esirgendiği, o zamana kadar tıp tarafından neredeyse ihmal edilen kadınları çözümleyebilmek oldu. Binlerce yıldır süregelen kadın erkek ilişki ve konumlarını düzenleyen dinler, gelenekler, ataerkil, anaerkil yapı ve düşünce biçimleri, bir yandan cadılık, bir yandan şehvete düşkünlük gibi tanımlamalar belli ki kadının varlığını ve gücünü kontrol etmek, bastırmak için bayağı uğraşmışlardı. Bu durum psikanalizin kuruluşunda da çoktan işin başındaydı. Çünkü temel psikanalitik ekseni oluşturan Ödipus karmaşası erkek çocuğun başrolde olduğu bir baba karmaşası olarak ortaya çıkmıştı. Kadınlar psikanalizin keşfinde karanlıkta duruyor gibi gözükseler de hep çok önemliydiler aslında. Bu yüzden bu keşfin temelinde kadınsı bir özelliğin olduğu da ileri sürüldü yıllar içinde. Freud kadınları karanlık kıta olarak nitelendirmiş. Bu bilinemezliğin önceleri sosyal faktörlere bağlı olduğunu düşünse de zamanla bunun kadının ruhsallığından ve kadınlığın kendisinden kaynaklandığını görmeye başlamıştı. Kadınlar hakkındaki görüşleri hep tartışmalara yol açtı. Kız çocuğunun kim olduğu, kadınlığın nasıl oluştuğu, üstbenlik oluşumunun kastrasyon kaygısıyla bağlantısı, kadın cinselliğinin oluşması, babaya ya da erkeğe yönelme, çocuk sahibi olma, tüm bunlar ana konularıydı. Anna O ile başlayan baca temizliği daha başka birçok kadınla devam etti. Katharina, Lucy, Emmy von Reh, Elizabeth von Reh, Dora ve diğerleri. Freud'un açtığı alanı bu kadınlar kendi düşlemleriyle doldurdular ve Freud'a iç dünyalarının kapılarını cömertçe açtılar. Freud'la seve seve konuştular. Freud'u kendi çocukluğuna götüren bu kadınlar yaşadıkları çelişkileri konuşarak, sahneleyerek, öyküleştirerek onun otoanalizinin tetikleyicisi oldu bir yandan da. Onu kendi üzerine düşünmeye sevk ederken ruhsallık üzerine temel keşiflerinde de itici güç rolünü üstlenmiş oldular. bin dokuz yüz beşte kadın cinselliğini çevreleyen nüfuz edilemez anlaşılmazlığın hem uygarlaşan toplumların engelleyici etkisinden hem de kadınların geleneksel gizlilik ve samimiyetsizliğinden olduğunu düşünüyordu. bin dokuz yüz sekizde bu karanlığın hem içsel hem dışsal anlamda talihsiz şartlara bağlı olduğunu söylemekteydi. bin dokuz yüz yirmi beşte kız çocuğunun babaya olan arzusunu yapılandırıcı işlevini ortadan kaldırmıştı. Ödipus babaya yönelik evrensel bir arzu olmaktan çıkmış, ön planda olan anatomi her şeye egemen olmuştu. Penis haseti kadının libidinal gelişiminin asıl sorumlusuydu. Birinci planda olan baba değil de penis eksikliğinden sorumlu olan anneydi ona göre. bin dokuz yüz otuz bir ve otuz iki önemli yıllardı Freud'un kadınlık üzerine görüşleri açısından. bin dokuz yüz otuz birde Kadın Cinselliği adlı metninde Küçük kızın Ödipus öncesi dönemini irdeledi. Anne ile olan ilişkinin, ilk ilişkinin önemini ve bu dönemin olumsuz Ödipus'u oluşturduğunu ileri sürdü. Küçük kız annesini bir aşk nesnesi olarak yaşarken babasını da rahatsız edici rakip olarak görecek ve eril bir cinsellik sergileyecekti. Nesne değişiminden sonra küçük kız anneye karşı yoğun çatışmalı duygular beslerken erkek çocuk bu çatışmalı duyguları sadece rakip konumunda olan babaya yöneltecekti. bin dokuz yüz otuz iki yılındaki kadınlık makalesinde dişilliğin ve erilliğin zihinsel olarak neyi temsil ettiği üzerinde dururken biseksüelite olgusunun zihinsel yaşama aktarılabileceğini savunuyordu. Dişillik ve edilgenlik, öte yanda erkeklik ve etkenlik özdeş tutulmamalıydı. Bunu sorguluyor ve eleştiriyordu. Hem eril hem de dişil işlevlere hizmet eden yalnızca bir libido vardır. Onun kendisine hiçbir cinsiyeti atayamayız diyordu. Kız çocuğunun kadınlığa evriminin daha zor ve karmaşık olduğunu savunan Freud için kadınların eril nesne seçimleri kız çocuğu iken olmak istedikleri narsistik erkek idealidir. Anneye karşı duyulan düşmanlık yeni nesne ilişkilerini etkiler. Annenin etkinliğine ve bebeğin edilgenliğine işaret ederek ileriki yaşlarda ilişkilerde en belirleyici olanın Ödipus öncesi anne ile kurulan ilişki olduğunu vurguluyordu bu metinde. Anne olmak ise bir kadının annesiyle yaşadığı özdeşleşmeyi tekrar canlandıracaktı. Şöyle demişti bir metinde Freud, anneleri tarafından tercih edildiklerini bilen insanların yaşamlarında kendilerine dayanma ve sarsılmaz iyimserliğin kanıtını verdiklerini, bunların sıklıkla kahraman özellikleri gibi göründüğünü ve bunlara sahip olanlara gerçek başarıyı sağladığını anladım. Freud, psikanalizin bir kadının kim olduğunu değil ama biseksüel bir yapıdan yola çıkarak nasıl oluştuğunu incelemekteydi. Aslında kadınlarla bağı da hiçbir zaman kopmamış, ardında düşünen, sorgulayan bir yığın kadın bırakmıştı Freud. Kızı Anna Freud, yakın dostu Lou Andreas Salome, Marie Bonaparte, Melanie Klein, Helen Dodge, Sabina Spielrein, Tatiana Rosenthal ve onlarcası, yüzlercesi. Freud'un hem kişisel hem mesleki yaşantısındaki kadınların bu dışarıda farklı olma halleri, eylemlerinin kısıtlılığı yüzünden hayal kurarak, öykü anlatarak, bedenleriyle de olsa bol bol konuşarak kendilerine ait bir oda, kimsenin nüfuz edemeyeceği bir alan yaratmış olmaları gayet çarpıcı. Sonuçta herkes evden ayrılır. İlk evden. Önce annenin karnının içinden, sonrasında da kucağında. Haz ilkesinin ötesindeki gerçeklik engelleyici, zorlu, tekinsiz, hatta acı dolu olabilir. İşte yine bu noktada Freud'un psikanalizine ihtiyaç duyulur.
Ne var ki o da şu sözlerle bitirir bu kadınlık makalesini. Kadınlık hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Kesinlikle tamamlanmış değil ve kulağa dostça gelmediğinin farkındayım. Ama burada kadınları yalnızca cinsel işlevlerinin belirlediği doğalarıyla tanımladığımı unutmayın. Kadınlık hakkında daha fazla bilgi edinmek istiyorsanız kendi yaşam deneyimlerinizden yararlanın veya şairlere dönün ya da bilimin size daha derin, daha tutarlı bilgiler vermesini bekleyin. Belki de daha çok uğraşılması gerekiyor kadınları anlayabilmek için.